Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Gelin çantası tarifimi sizlere paylaşmak istedim. İnanın hem görseli hem lezzeti olarak harika olmuştu. Öncelikle şöyle çok basit bir krema hazırlıyoruz. Bir paket gördüğünüz gibi krem şanti ve yüz elli milimlik su bardağı ile sütü koyuyorum. Çırpıcı ile çırpıyorum. Sonrasında da elli gram beyaz çikolata eritip çikolata da soğuduktan sonra içine ilave edeceğiz. Yani e, pişirmekle vesaire uzun uzun krema yapmakla uğraşmıyoruz. Şöyle üç beş dakika kadar çırptım. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Bu arada ben elli gramlık beyaz çikolata benmari usulü eritiyorum. Gördüğünüz gibi eridi. Kenara soğumaya bırakıyorum. Ve e, pankek, kakaolu pankek malzemelerimiz: şeker, süt, yumurta, kakao, vanilya, un, yarım paket kabartma tozu kullanacağız. Çünkü çok fazla malzememiz yok ve ayçiçek yağımız var. Hepsinin kaşık, gramaj vesaire ölçülerini açıklamalara malzemeler listesi olarak ekliyorum. Kesinlikle açıklamaları dikkate alın. Derin kap içerisine bir adet yumurtayı ve şekeri de koydum. Yarım su bardağı şeker. Dilerseniz bu işlemleri elektrikli çırpıcıda yapabilirsiniz. Şöyle bir müddet ben uğraştım el çırpıcısı ile. Bir paket vanilyayı koydum. üç yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. bir su bardağı sütü ve yirmi beş gramlık kakaoyu koyuyorum. Küçük paketlerde oluyor o. Sizler iki yemek kaşığı koyabilirsiniz. bir su bardağı un ve e, gördüğünüz gibi elimdeki kabartma tozu paketinin yarısını, yani bir dolu çay kaşığı koydum. Şöyle bir müddet çırptım gördüğünüz gibi. Kıvamı kek hamurundan bir tık daha cıvık diyebilirim. Şöyle krep tavam var. Onun e, ilk aşamada aslında ben bayağıdır yapmıyorum e, bu tarifi. Gelin çantası tarifini yapmayalı da e, dediğim gibi çok uzun yıllar olmuş. Yağladım. Bu ilk yaptığım böyle delik delik göz göz oldu. Sizler yani göz göz derken bu üzerleri zaten o şekilde olacak. E, böyle hafif nemlimsi olunca alacaksınız. Alt kısmını diyorum ben. Alt e, spatula ile tuttuğum tarafı diyorum. Göz göz delik delik oldu. Yani aklınızda bulunsun. Yapışmayan bir tava ile, yani bu şekilde yapışmıyor. E, teflon bir tava ile yapacaksanız kesinlikle yağlamanıza gerek yok. Altının pürüzsüz bir dokuya sahip olması gerekiyor. Ben yağlayınca e, delik delik göz göz e, ilk pankekim o şekilde oldu. E, bu şekilde ikinciyi gösteriyorum sizlere ve her seferinde de, yani her seferinde dediğim e, yaptıklarımızın üzerine de bir e, temiz örtü örtelim ki kurumasın, kıvırma aşamasında çatlamasın. İkinciyi de aldım gördüğünüz gibi.
Ve işlemimi devam ediyorum. Üçüncüyü koyuyorum. İnce olsun, kalın olmasın. Kalın olursa da yine kıvırırken kesinlikle ortadan ikiye ayrılacaktır, çatlayacaktır. Şöyle hafif yayma işlemi yapalım. Pasta tabağından bir tık küçük olacak şekilde pankeklerimizi ayarlıyoruz. Üzerleri bu şekilde nemlimsi göz göz oluyor. Tamamıyla da kurutmayalım. Yine tekrar söylüyorum. Yani birçok hani önemli hususu var. Ee, yine kıvırırken çatlama yapacaktır çok pişirirseniz. Soğumuş olan beyaz çikolatayı dolapta beklemiş olan krem şantinin üzerine koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu arada ben e, tüm pankeklerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi üzerlerine de bez örttüm. Sizler temiz bir poşette örtebilirsiniz. Şöyle e, sizlere göstermeye çalışıyorum ama kameranın e, kısmını ner-, ne tarafa tutacağımı şaşır-, şaşırmışım. Şöyle e, katladığımda gördüğünüz gibi kesinlikle e, çatlama vesaire yok. Yumuşak bir dokuya sahip çok da güzel e, kakaolu pankekler yaptık. E, benim sıkma torbalarım yok. Şöyle kalın bir temiz poşete koydum kremayı. E, ve bu şekilde sıkmak daha kolay. Hani kaşıkla vesaire de yapabilirsiniz. Ama e, çok hava aşırı sıcak ve benim hazırlamış olduğum krema bir hayli cıvık hale geldi gördüğünüz gibi. E, yine kameranın <laughs> başka tarafına tutuyorum. Yani hani göründüğünü düşünüyorum ama aslında kamera açısına girmemiş, kusura bakmayın. E, ve o boş kalan kısımları ben en son kalan kremalarla dolduracağım. Kesinlikle hani o şekilde e, olmayacak. Zaten en son sunum aşamasında göreceksiniz. Ve bu arada ben e, mutfak tezgahım çok geniş olmadığı için hep elimi görmüşsünüz. Elimi çekmişim. Yani pankeklerden ziyade, gelin çantalarından ziyade hep elimi izliyorsunuz. Bu şekilde çatlamayan, e, pratik, çok da güzel, e, çok lezzetli. Bu krema ile kesinlikle deneyin. E, dediğim gibi krema pişirmekle uğraşmıyorsunuz. Çok pratik bir e, hazırlanış, kolay ve de lezzeti olay diyebilirim bir krema. Çünkü içerisinde de beyaz çikolata var. E, üzerine de süslemek için elli gram civarında e, bitter çikolata eritiyorum. Onu da duy kalıbına koydum. Dediğim gibi benim sıkma torbalarım yok. Hani bu şekilde e, duy aparatım var.
Şöyle hazırlamış olduğum gelin çantalarının üzerine ileri geri gezdiriyorum. Amaç süs olsun, yoksa hani sizlerin elinde imkan yok ise, e, çikolata vesaire böyle hani çünkü ekstra, e, malzeme ve ekstra masraf bunlar. Hani illaki, e, bu şekilde yapmak durumunda değilsiniz. Ama hani, e, elinizde imkan var ise özellikle bir misafire hazırlıyorsanız, e, görseline de dikkat etmek gerekir. Yani biraz bu şekilde böyle süslemek gerekir. Ve, e, kalan kremalardan hani gördüğünüz gibi daha dolgun gözüküyor. Boş kısımlarına ben doldurmuştum. İşte en son hazırladım. Üzerlerine de Antep fıstığı serpiştirdikten sonra sizlere şöyle en son halini gösteriyorum. Gerçekten, e, çok lezzetli. Hani yapımı zor gibi, oyalayıcı gibi, e, gözüken bir tarif. Aslında çok kolay. Hem az malzemeler ile, tabii süslemeleri hariç, hani dilerseniz süsleme yapmak durumunda değilsiniz. E, kendinize yapacaksanız süslemek durumunda değilsiniz. Misafire yapacaksanız elinizde de imkan var ise bu şekilde görselinizi de daha güzelleştirerekten, e, süslemeler yaparaktan harika bir kolay pasta, pratik bir pasta yapmış oluyorsunuz. Ben şöyle afiyetlice tadına bakarken sizlere dokusunu yakından da göstereyim. Bu arada kreması, e, o anda hani cıvıktı ama bir ertesi güne sertleşmiş oluyor. Çünkü çikolata da, e, sertleştirmiş oluyor. Lezzetine de lezzet katmış oluyor. Videomun sonuna geldim. Bana destek için paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizden ricam, emek veriyoruz. E, kanallarımızın öne çıkabilmesi için like atalım, abone olalım. Hoşça kalın.